Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarçabuk yapabileceğiniz bir tatlı tarifi paylaşacağım. 3 kaşık tatlısı tarifi. 3 adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine aldım ve şöyle güzelce bir çırpalım. İçerisine 3 yemek kaşığı şeker ilavesi gerçekleştiriyoruz. Güzelce kıvam alana kadar çırpma işlemimizi devam ettiriyoruz. Evet, yumurtamız gereken kıvama ulaştı. Şöyle mayonez gibi bir kıvam almış oldu. Artık mikserle işimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı süt. Şöyle yavaş yavaş köpüğünü söndürmeden karıştıralım. 3 yemek kaşığı irmik ilavesi gerçekleştiriyoruz. 3. Aynı zamanda 3 yemek kaşığı un ilavesi gerçekleştireceğiz. Bu şekilde. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu. Şimdi köpüğünü söndürmeden şu şekilde karıştıralım. Fırınımızı bu sırada 180 dereceye ayarlayalım. Yaklaşık bir 15-20 dakikada zaten kekimiz pişmiş olacak. Kontrollü olalım. Bu şekilde arkadaşlar güzelce karıştırdık havasını söndürmeden. 30 santimlik bir tepsim var. Güzelce yağladım ve içerisine döküyorum. Şu şekilde yayalım. Birkaç kez yere vuralım. İçindeki kabarcıklar gitsin. Fırınımızı ısıtmıştık. Şimdi fırın yolculuğu başlasın. Evet, kekimiz pişerken biz şerbetini hazırlayalım. Şerbeti soğuk olacak. Çok pratik bir tatlı olduğunu daha önce söylemiştim. Şerbetinden de belli olacak. Şu şekilde bir su bardağı dolu dolu bir su bardağı şekerimi ekledim. Üzerine 1,5 su bardağı süt ilavesi gerçekleştireceğim. Güzelce çırpalım. Şeker eriyene kadar çırpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Triliçeye rakip çıkabilecek çok kolay bir tarif.
Evet, kekimiz çok güzel pişti. İlk sıcaklığı çıksın, şerbetiyle buluşturacağız. Şerbetimizi gördüğünüz gibi anında çekti. Biraz dinlendirelim. Ardından dilimleyeceğiz. Kekimiz güzelce şerbetini çekti. Şimdi dilimleme aşamasına geçebiliriz. Yumuşacık bir kek. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu şekilde dilimledikten sonra isterseniz Hindistan cevizi ya da istediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Nasıl ıslandığını görüyorsunuz. Ağızda dağılıp gidiyor. Pamuk gibi. Böyle güzel tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Allah'a emanet olun.